İzmir'in Seferihisar ilçesinde meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki depremde ilk iki katı çöken Barış sitesinde beşinci kattaki evlerinde yakalanan ve uzun atlamada Türkiye üçüncülüğü ve bölgesel birincilikleri bulunan lise ikinci sınıf öğrencisi Yağmur Acar, enkazda kalan madalyalarına kavuştu. Uzatılan merdivenle evden çıkarılan Yağmur ve ailesi Şehit Piyade Asteğmen Bilal Çakırcalı Parkı'nda bulunan çadır kente sığındı. Madalyalarının enkazda kalması nedeniyle üzüntü yaşayan genç sporcu için antrenörü Jülide Öğünç girişimde bulunarak durumu Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bildirdi. Bakanlığa durumun bildirilmesinin ardından Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar tarafından madalyalar genç sporcuya teslim edildi.
E, deprem başladıktan sonra hemen koltuğun yanına çöktük. Abim geldi bizi sakinleştirmek için. Deprem durduktan sonra e, abimle babam komşuları kurtarmak için gittiler. Bizi de balkona çıkarttılar. Hortum bağladık. Normalde hortumla inecektik ama oradan e, tesadüfen geçen e, bir abinin merdiveniyle indik. Anne abimler de bir on on beş dakika sonra komşuları kurtardıktan sonra geldiler.
Depreme evlerinde yakalanan ve ailesiyle çadır kente yerleşen Yağmur Acar, madalyalarına kavuşmasıyla daha da motive oldu. Genç sporcu Yağmur Acar yeni şampiyonluklara hazırlanacak. Antrenmanlara yeniden başladığını belirten Acar şunları söyledi.
Madalyalarım enkaz altında kaldı. kırk iki tane madalyam vardı. E, hepsi enkazın altında ama e, Türkiye Atletizm Federasyonu e, beni iki gün önce çok mutlu etti. E, madalya, dört tane madalyamı getirdi. Çok mutluyum. Hani, e, beklemiyordum. Zaten ilk baş e, annemleri arayıp dedim ki sadece madalyalarımı çıkartın. Hani başka bir şey istemedim. Yani çok mümkün değildi. Antrenörüm Jülide Öğünç de sağ olsun federasyonu bildirmiş kulübümüze. E, onlar da bana bir sürpriz yaparak getirdiler. Normalde e, U on sekiz Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyordum. Ama hazırlıklar yarıda kaldı. Şimdi tekrardan antrenörümle birlikte tekrardan başlayacağız. Yani, e, hedefim birinci olmak ve milli takımda bayrağımızı kaldırmak.